Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Efe. Bugün sizlerle birlikte Grow a Garden petlerle üst kuruyoruz. Ben videodan önce iki tane bir şey aldım. Evet, paramı bir K yapmaya çalışıyorum. Dur. Üste izinsiz girebiliyoruz ama çalamıyoruz hiçbir şey. Mesela göstereyim bir yerde. Şu adamın üstüne girebilirim. Dur gideyim. Püt, ama çalamıyoruz. Sadece beklememiz lazım. Evet. Bir K'lık gelmiş kivi. Kivi mi nasıl okunuyorsa. Hemen şuradan para çekelim. Şimdi oraya yetişemem, gitmeyeyim, gelsin. Efsane üstüme açık artık. Hoppala, kilitledim. Aha geldi. Gel bakalım. Bak, kalamar geldi. Türkçesi kalamar diye okunuyor. Ee, yirmi saniye var. Hmm, saniye oldu. Burada yüz K para var. Ben hemen geleyim. Evet, şimdi geri geldim. Şu yüz K para kazanı yaptım ve yüz K para geldi. Evet. Şimdi ne yapabilirim? dört saniye sonra bura açılıyor. beş yüz K zaten alamıyorum. O ne? üç yüz elli milyon pandalar diye bir şeymiş. Alamam. Aha, kutup ayısı lazım. Salyangoz. Salyangoz değil ki bu. yüz elli K'ya bu gelmiş. Bir şeyler yapıp bir şey çalamaz mıyız böyle? yüz elli K'lık bir şey geldi. Onu almam lazım. Ama bunların parası gözükmüyor. Sıkıntı işte ya. Siz neden böyle geliyorsunuz? Tamam, yirmi yedi saniye. Ben gel bakmaya geldim ya. Bir şey çalmayacağım. Nasıl bir şey çalayım senden ya? Ben salak mıyım o kadar? Lan ne geliyorsun lan? Çek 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 çek. Para da olmamış.
Evet, birazcık durdum. Şimdi ne kadar para olduğuna bakalım. İyi. Güzel. Bu adam. yüz elli K'lık tekrardan efsanevi geldi. Adam beş saniye sonra açılıyor da yok. Alamam. Epik mi? Nadir mi? İşte o var. beş yüz K nasıl oluyor? Diğeri yüz elli K. Hem bu mütikmiş be. Diğer oyunla kafam karıştı. Bir de ondan mütik geliyor. Abi yüz elli K çıksın ya. Ben para kasıyorum ya. Revirte ne lazım? Hazır mı? Aha yaptım. Hiçbir şey olmadı. Karakterlerim gitmedi. Ee, karakterlerim gitti. Ya bunlar para vermiyor. Tamam satalım o zaman. Hepsini satalım. Zaten burada da zaten yarı Beyin Road karakterini kaybedecek. Tamam bir tane kutup ayısı alalım. Deniz kaplumbağası alalım. Ve son parayı dört yüz elliye hiçbir şey almayacağım. Artık kaç dur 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 dur. Her yerde nedense jungle var. Evet, para daha da iyi olur. Veriyorsunuz mu artık para? Tamam ama görünmüyor para bu kadar verdi. Şimdi alet mağazasına gideceğim. Bakalım. Demir darbe diye bir şey var. Üstünüz lan her yer üstünüz yamaş. Daha veriyor mu? Ya vermiyormuş ya. Aa şekin, cikin jackie, tavuk jackie. Bir milyon. Hı. İyi para kasmış. On K, on K kasmış ya. İyi vallahi iyi iyi iyi. Hadi. Kasın dostlar hadi. Hadi hadi. Evet, tekrardan geldim. iki yüz elli K'ya mitik geldi. iki yüz elli K paraya. Alamam. Alınmıyor.
elli K mı oldu sadece? Kutup ayısı almak istemiyorum. Salyangoz falan geliyordu. Hiçbir şey güzel bir şey gelmiyor. Kusum açık ya. Bir şey çalacaklar. Hop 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 hop. Hop. üç yüz mü? Ne istiyorsun yeniden doğuş? Karakter istemiyor mu benden? üç milyon ne ya? Chicken Jockey. Ya lan. Salyangoz alalım var. Ya çekil ya. Onun yüzünden alamadım ya. Gel lan sen. Gel. Vuramıyorum. Uçuyorum sanki. Oğlum ne biçim şey ya. Tam birine vurayım. Şuradaki adama vuracağım. Gitme. Şuna vuralım. Evet, tekrardan geldim. Aha. Kaçma ya. beş saniye sonra yerim açılıyor. Bitti. üç tane brain rotumuz var. seksen yedi. Tamam, iyi. Şimdi yüz elli K'ya beklememiz lazım. O zaman ben hemen para bitim yani A F K bekleyeyim. Evet, geldim. A F K bıraktım birazcık. Ne kadar verdi? on yedi, on yedi, tamam. Tam yüz elli K'yı geçtik. O ne lan? Dur, bir şey geçiyor. Ne, salyangoz mu o ne? Ne o? bir milyon kanlı hayır. Niye bir milyon ya? Alayım işte şunu. Ayı normalde ne kadar ki oyunda?
Adamdan çalabilir miyim? Bir şey çalınıyordu. Kutup ayısı var normal. Ayı sayılmaz. Hmm. Ya güzel bir şey gelmiyor ya. Biraz sonra ben gidince efsanevi gelir ha. Görmedi. Şaşma. Ben ne yapayım lan benim elimde? Evet abi. Ha, çalın hadi. Hadi çalın hadi hadi. Şu adama vuracağım. Ne ya? Buna vursam daha iyi gidiyor. beş yüz k yapıp. Aha, pandalar. üç yüz elli milyon. Aa, ejderha kanadı geldi. Yusufçuk geldi. Ya bu ne ya? Şansa bak. Ne kadar güzel pet geliyor ya. Bana gelen petlere bak. Yani parama yetecek kadar petlere bak. Rakun geldi. Kaç milyon rakun? Hadi lan yüz k. yüz k olsa herkese. Bakayım. yüz elli milyon. Kanlı. Aa, bu ne ya? Oyun gönderiyor mu böyle ya? Üst üste good verdi. Good mu nedir? Oo, verdi ya. Ben yüz elli K'lık bir şey istiyorum. Şundan istiyorum ya. Çok zor bir şey değil ya. Allah Allah, epic verme. Benim üstüm açılacak biraz sonra. Orada bir, iki, üç. Ya beş yüz K'lıktan verme artık. Delireceğim. Onu Doktor Neyiz. Ama sen ne yapıyorsun burada ya? Kanlı şey geldi, ayı geldi. Hoppala, çektik parayı. Bir milyon bu alamıyoruz. Oraya yeni biri gelmiş. yirmi saniye sonra bırakılıyor. Bu adam o geldi. Vurdum bir tane. Hmm.
Tam yerden kalkamam. Beni de uçurdu.
beş yüz K'lıktan mitik geldi. Oh! Geldi geldi geldi. İstediğim şey geldi.
Allah'ım gönderdi.
Git.
O kadar para verdim ben buna ya.
O Chicken Jockey geldi, al onu.
Ne oldu lan?
Ha, bir şey çalındı benden. Gel buraya.
Çalamayacağım onu.
Ha, çalamam. Adamın üstüne uçtum ya. Çalacak, çalacak. Görüyorum burada çalacak.
He al. Çal şimdi. Ya yürü git. Bir de bendeki bendeyken çal yazıyor. O kadar garip ya.
O beş yüz K'lık o şey alana kadar bu video bitmeyecek. Aa bak bir tane daha verdi ha. Üst üste kaç tane verdi?
O beş yüz K'lı o peti miti almadan ben bu oyundan çıkmayayım.
Çık. Çık. Ne yerim ben? Neyse ben para
Basayım o zamana kadar.
Evet geldim. Şimdi paraya bakalım. seksen altı, on sekiz, yirmi dokuz ve elli dokuz K. Aa geldi geldi. Burada. Ama bu adam hepsini alıyor ya. Maşallah hepsini aldın sen de ya. Bize bırak bir şey. Bu adamın yerine acaba? Yer olmasın nasıl, nasıl zaten alsın. Top değişiyor, değişiyor lan. Ben gittiğimde de değişiyor ha. Top değişiyor. Top on beş dolar. Hadi. Aha. Oğlum beş yüz K'ya. Dur. O peti kutu şeyi vardı işte, o arı. Arılı ayı. Onu almayayım de. Kanlı şunu mu alsam? Hadi lan param yetmedi. Bir şey satmam lazım. Gitti gitti. Ya param doldu. Oo, kanlı şey geldi. Aa o aydan geldi, ayıdan geldi, o aydan. Aydan geldi vallahi.
Kimse almasın o ayıyı ya. Ben alacaktım o ayıyı ya. Ayıcık hadi görüşürüz. Evet, arkadaşımla konuşurken kanlı Jendel geldi. Oyunun en iyi herhalde peti. Evet. Bu ayıdan geldi sonunda. Neden alınmıyor? Alamadım. Ha geldi. O ayıdan geldi şimdi de. Hemen. Ona da almam lazım. Onu alamam herhalde ya. Bu kaç para veriyor? bir nokta yirmi K. Hemen çabuk gel. Bu iki yüz veriyor, bu yirmi, yüz yirmi beş veriyor. Ne alaka? Bu da iki yüz veriyor, o da iki yüz veriyor. O gitti ya, gitti. Almışlar ki. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.